Edirne'de birinci Murat Mahallesi'nde kurulan pazar yerinde meyve fiyatlarındaki artış dikkat çekti. Pazar tezgahlarında çilek yirmi liradan satışa sunulurken mandalina on, elma beş, muz on, portakal altı liradan satıldı. Pazarda bakla kilosu on liradan tezgahtaki yerini alırken domates beş, patlıcan ve biber sekizer liradan satışa sunuldu. Pazar esnaflarından Erol Aydın yeni ürün çileğin kilosunun yirmi liradan satıldığını ancak vatandaşların genellikle yarım kilo olarak almayı tercih ettiğini belirtti. Aydın ayrıca sebze fiyatlarının bu hafta düşüşe geçtiğini söyledi.
Çilek çıkmış pazarda, her tezgahta var. Neler söyleyeceksiniz?
Seralarda yetişiyor şu an Antalya'da. Sıcak iklim. Yani şu an çilek yetişiyor. Bir de bol yani. Her tezgahında var. Ya da hesaplı da.
Kaç para?
Şu an yirmi lira.
Genelde insanlar yarım kilo mu alıyorlar?
Yarım kilo. Çocuklar için. Çocukları sevinmesin diye. Reçellik artık Mayıs'tan sonra.
Bu hafta mandalina da mı çok pahalandı?
Mandalina e, bitmek üzere yani. Yılbaşından sonra zaten mandalina depolardan başlıyor vermeye. Dalda bir şey kalmıyor. Şu an depo onlar da bitmek üzere. Şimdi yeni mandalina var, kırmantil. Çekirdeksiz. Onun tam zamanı.
Kaç para mandalina?
yedi lira şu an. Bazı yerlerde on lira, on iki lira satılıyor. Bizde şu an yedi lira.
Sebzelerde peki bu hafta artış gösteren var mı?
Sebzelerde bu hafta düşüş var. Artış yok. Yani iki hafta önceye göre bu hafta bayağı bir düşüş var. Domates beş lira, salata altı lira, biberler yedi lira, kabak beş lira. Sebzede düşüş var. Bollaşmaya başladı tabii, havalar ısınmaya başladı. Şu an sebzemiz düşük. Piyasaya göre patlıcan altı lira.
Vallahi genelinde her şey pahalı. Yani e, üretim fazla olmayan bir memlekette e, arz talep meselesini biliyorsunuz. Onun için e, yani fiyatlar çok çok pahalı, bir de denetimsiz. Yani üreten alsa çok sorun yok. Ama üreten aldığından hiç memnun değil. Neredeyse beşte biri kalmıyor ona. Böyle bir memlekette de, böyle denetimsiz bir yerde de fiyat da böyle, şey de böyle, halk da böyle olacak.
Fiyatlar nasıl? Pahalı mı?
Fena değil, yok canım, normal. Normal fiyat var, gayet normal.
Her istediğinizi alabiliyor musunuz?
Alıyoruz.
Hı hı.
Evet.
Memnunsunuz yani.
Efendim?
Memnunsunuz.
Vallahi ben yeni çıkıyorum, memnunum. Gayet güzel. Daha ne olsun bundan sonra, kış ayındayız. Yani mevsimi değil ama iyi yani.
Biliyorsunuz pazarda fiyatları.
Valla pazarda fiyatlar geçen sene bu sene arasında çok farklı. Çok pahalı. Şaşırıyoruz yani. Önce alış, alışamadık biz bu fiyatlara.
Neler pahalı mesela?
Ama şimdi baktım bir karnabahar yedi lira sekiz lira. iki lira üç lira olması lazım bunun, öyle değil mi?
Mandalina on lira oldu.
Mandalina çok pahalı. Ya meyvelerimizi bile yiyemiyoruz doğru düzgün. Emekliler böyle.